Ya Rabbi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve burada cem edilen güzel isimlerini şefaatçi kılarak senden niyaz ediyorum, yalvarıyorum. Ya ilahi, günah ve yersiz ve bir bakış, bir bakışa varıncaya kadar bütün hatalarımdan tövbe etmeyi şu miskin kuluna lütfeyle ve affınla muamele et. Beni hayır, ihlas ve takvaya muvaffak kıl ve yüce toplulukla birlikte beni Firdevs cennetine sakin eyle. Hayatımda ve ölüp kabrin karanlığına vardığımda bana merhametli ol ve kabir karanlığını üzerimden atarak beni aydınlığa çıkar. Ya ilahi, ne olur mahşerde amel sayfemi lütfunla ak eyle ve eğer hafif gelecek olursa sevap terazimi lütfunla ağır eyle. Ağır getir. Beni keskin olan sırat köprüsünden koşarak geçir ve o büyük cehennem ateşinden ve içindeki dehşetli azaptan koru. İşlediğim her günahtan dolayı beni affet. Çok da olsa büyük günahlarımı, hata ve kusurlarımı bağışla. Ey kadri yüce ismi azamı taşıyan ve onun bereketiyle bütün tehlikeli işlerden kurtuldun ve selamete erdin. Savaş, korkma, harbet, çekinme, vahşi ve yırtıcı hayvanlarla dolu her yere gir. Saldır, kaçma, dilediğin düşmanla mücadele et. Dört yanını kuşatmış da olsa hiçbir kralın gücünden korkma. Ne bir yılandan korkarsın, ne de bir akrep görürsün, ne de bir aslan gürleyerek sana gelir. Ne bir kılıçtan, ne bir hançerin yaralanmasından, ne bir mızraktan ve ne ortalığı almış kötülük ve tehlikeden korkma.
Bunu okuyanın mükafatı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın şefaatidir. Saf saf dizilmiş hurilerle birlikte cennette toplanır. Bil ki Muhammed Mustafa Aleyhisselam en üstün peygamberdir. Allah'ın yeryüzüne yayılmış kullarının en fazilet, faziletlisidir. Yüce şanından dolayı her dilediğin başında onu an, ona şefaatçi yap ve her türlü zulüm ve tecavüzden korunmak için onu asp ve vesile kıl. Ya ilahi, her gün, her an ve her rüzgar estikçe o seçkin Muhammed Mustafa'ya aleyhisselam salat eyle. Ey seçilmiş Muhammed aleyhisselam ve bütün eline yeryüzünün bitkileri ve kıyamete kadar esen rüzgarın esintileri adedince salat eyle, salat eyle. Pırıldayan şimşeklerle birbiriyle bulutlardan dökülen yağmurlar edince ve yeri göğü dolduracak kadar salat eyle. Bizzat Hazreti Allah'ın ve meleklerinin ona salat ve selam getirmesi, onun asp şanının büyüklüğünü göstermesi bakımından sana yeter. O halde sen de yıllar ve günler sürdükçe ve güneş ışık saçmaya devam ettikçe sürekli olarak ve şefaatini dileyerek ona salat getir. Ali Haşim'den, Haşim oğullarından o paklara hacılar Kabe'yi ziyaret edip onu selamlama, selamlamaları adedince selam eyle. Ya ilahi, Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'den, Hazreti Osman ve sarsılmaz Haydar'dan da Allah'ın arslanı Hazreti Ali'den razı ol. Aynı şekilde bütün al ve ashabından, evliya ve salihlerden ve bunlara tabi herkesten razı ol. Amin.